Adınız devlettir, derdiniz millet.
Geçmiş olsun devlet dede. Allah sizden razı olsun devlet dede. Geçmiş olsun devlet dede. Allah sizi başımızdan eksik etmesin devlet dede. Geçmiş olsun devlet dede.
Dualarımız sizde devlet dede.
İşte sınırların ötesinden, Afganistan'dan geldi bu yürek ısıtan mesajlar.
Geçmiş olsun devlet dede. Geçmiş olsun devlet dede.
Geçmiş olsun devlet dede. Geçmiş olsun devlet dede.
Geçmiş olsun devlet dede. Geçmiş olsun devlet dede.
Talebemizin duası her zaman sizinledir. Bunlar sizin torununuz. Ellerinizden öper. Her zaman size dua ediyorlar.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli 2 aylık aranın ardından mesaiye başladı.
Senin aklın hep Türkiye.
Ankara'da o gün yer yerinden oynamıştı. MHP lideri genel merkezde büyük bir coşkuyla karşılandı. Sadece orada değil, yurdun dört bir yanında da benzer görüntüler vardı. Ve o duygu seli Afganistan'a da uzandı. Burası Andhoy Türkmenevi Talebe Yurdu. Yurt, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin himayelerinde faaliyetlerini sürdürüyor. Talebe yurdundaki öksüz ve yetim Türkmen çocuklar MHP liderine geçmiş olsun dileklerini iletmek istedi.
Dağlarından başlamış gelmiş.
Ellerinde sizi çok seviyoruz Devlet Dede. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Çok şükür ki ayaktasınız. Sizi her zamanki gibi çok güçlü gördük yazıları yer aldı.
Sızım söyler senin aklın hep Türkiye.
Ve sırayla mesajlarını paylaştılar.
Afganistan'daki torunlarınızın duası hep sizinledir.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin devlet dede. Devlet dede, sizi çok seviyorum.
Sizi her zamanki gibi çok güçlü gördük devlet dede.
Çocukların sevgi dolu mesajları yürekleri ısıttı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Türkiye.